Her yere dal. Uzaktan beni şey yapıyor. Pa taraftan gelecek, beni sıkıştıracaktır rakip. Acaba yavaşım beyler. One Man Squad mücadelemizde bu videoda uzun zamandır beklediğim bütün sınıflarla alakalı en ince tüyoları verdiğimiz heyecan dolu videomuza sen de hoş geldin. Hoppala, hemen giriyoruz hava üstüne, özlemişizdir diyoruz. Bol bol kill almamız lazımdır diyoruz. Of, kaçıyor musun dayıcım? Bir saniye, ben bu silahta iyi değilim, kusura bakmayacaksın. Seni alabiliyor muyuz? Seni alıyoruz. Arkadaki kanki bak burada birine sıkıyormuş. Yeni karakteri almış bir de utanmadan. Yeni karakteri oynuyorsun madem, adam gibi oyna. Güzel kardeşim, bizim tamam paramız yok diye de sen onunla ezmen gerekmiyor. Ve bu arada heyecan dolu böyle videoların devamının gelmesini istiyorsan beğen butonuyla bu videoyu desteklemeyi unutma. Şimdi burada bir sis atıldı. Acaba neye alamet bu? Sevdiğimiz silahımızı, A K yüz on yedimizi alıyoruz. Oraya bir dayı geliyor. Dayıcım sen şunu alır mısın? Çok sevineceğim. Oy, tam mühimmatım bitti. Bu arada bu karakter biliyorsun ki yeni sezonda gelen sıra dışı müthiş bir robot karakteri canlar. Bayıldım bu karaktere. Hayvan gibi duruyor ama bu karakteri alacaksanız biraz agresif oyuncu olmasınız. Niye dersen çok kalıplı, güçlü görünen bir karakter. Diyor ki ben buradayım ve diyor ki ben buradaysam her yere dalacaksın. Korkmayacaksın. Herkesin içinden drop shot'la içinden geçeceksin diyor. Çok böyle agresif bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bu karakteri alanlar rica ediyorum agresif bir şekilde oynasın ve rushçı olsun. Çünkü bu karakteri hak etmek isteyenler defansif oynama bence lüksü yok. Görüyorum bu karakteri oynayıp da rezil rüsvan oynayanlar gerçekten üzüyor beni. Ama bu karakteri hak ediyorsan da köküne kadar oynamayı unutma. Ve hızlı bir şekilde sınıflarla alakalı en özel tüyolarımıza geçeceğiz. Ve bakıyoruz otobüs terminalinde bile sanki bir karışıklık var. Burada da bile bir şey olacak. Ve sınıflarla alakalı tüyolara geçmeden önce videoyla alakalı görüşlerinin en özellerini yorumlarda belirtirsen çok sevinirim. Bot musun sen, nesin? Yorumlara yazmayı unutma diyorum canlar. Ve geçeceğiz. Geçmesi de ama dayılar çıkıp duruyor. Of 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 of. Drop shot'ım neredeyse failleniyordu. Bu neredeyse boşa gidiyordu. Zombiden başlamak istiyorum. Biliyorsun ki uzun zamandır çok beğenilmeyen bir sınıf olan zombi sınıfı ancak T F'lerde iş yapabilecek kapasitede ve kapalı alanda rakibin çok fazla başka yerlere uzaklaşmayacağı, uzaklaşamayacağı pozisyonlarda kullanılabilecek bir sınıf olarak geçer. Çünkü neden? Diyelim ki bir T F başlattım veya rakip çok fazla kaçabilecek yeri yok. Helikopterdir, şudur budur. Onlarla kaçabilecek durumu yok. Ninja değil diyelim. Çünkü ninja zombiyi çok rahat failleyebilir. Çatılara çıkar, tepelere çıkar ve zombiler hiçbir şey yapamaz. Ve direkt faillenir. Yere basan yerlerde olabilecek, kısa mesafelerde etkili olabilecek bir sınıftır ki o da şu: rakip fazla hareket edemeyecekse zombiyle onu sıkıştırabilirsin. Hele bir kapalı alandaysa, oradan uzaklaşamayacaksa zombi burada çok iş yapacaktır. Çünkü en kötü ihtimal zombilerini hızlı bir şekilde rakipler harcasa bile sen o harcadığı kısımda, rakibin o da oraya gittiği kısımda ona karşı çok ciddi işler yapabilirsin. Kısaca zombiden böyle bahsedebiliriz. Derken bu evde bir dayı var. Bu evde bir dayı var. Bunu bir sıkıştıralım, sonrakilere geçelim. Bak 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 bak. Sen nasıl bir şeysin botçum?
Bot musun gerçi bilmiyorum da Kingslayer bot olmayabilir. Şimdi ikinci sınıf son zamanlar bir ara yükselmiş, çok fazla rağbet görmüş ama şu an biraz düşüşte olan sınıf, yani mühendisten bahsedecek olursak. Bir ara mühendis çok standarttı ve öyle kullanılıyordu. Of, çok fena yedim bir yerden. Bir yerden çok fena yedim dayıcım. O düşmedi. Bazen işte rush'ımı çok erken bırakabiliyorum. Şimdi mühendis sınıfı bir ara iyiydi. Niye dersen son güncelleme haricinden önce mühendis sınıfı yediğiniz vakit kolay kolay hareket edemiyordunuz. Hızlı hareket edemiyordunuz, kayamıyordunuz, edemiyordunuz. Çok sıkıntılıydı. Yani o işaretlediği alandan çıkamıyordu. Ondan dolayı çok güçlüydü ve bir bug'ı vardı ki çok uzun süre duruyordu mühendis. Yani çok etkiliydi. Ama son zamanlar, son güncellemede bunu nerflediler diyebilirim ki biraz düzeldi daha doğrusu. Nerfleme değil de düzeltilme diyelim. Fix edildi ki bununla birlikte, fix edilmesiyle birlikte biraz daha düşüşte oldu. Biraz da artık rahat hareket edebiliyorsunuz. Yani kaymadır, şudur budur çok daha rahat bir hale geldi. O yüzden mühendis sınıfı da çok tutulmuyor diyebilirim. Ama sen şöyle düşünüyorsan, biz takım olarak hareket ediyoruz. Takım oyunu yapıyoruz. Başka takım bizi ani olarak basmasın ve ani şeyler yapmasın diyorsan mühendis alman bir nevi mantıklıdır. Majestic, of bu realde. Bir nevi mantıklıdır ama şöyle bir sıkıntısı var ki mühendisin. Artık mühendis yani eskisi gibi çok hızlı seri bulmuyor. Mesela diyelim ki karşı takım sizi helikopter gibi şeylerle bastı. Helikopter acil böyle şeylerle bastı veya havacıyla uçarak geldi. Yani o adamlar seni basar ve baskınını yedikten sonra mühendis ancak o rakibi fokuslayabilir. Yani mühendis o konuda maalesef çok iş yapamaz. Ani baskın yerseniz mühendis maalesef faillenir. Yani havacı, helikopter gibi ani gelecek şeylere karşı mühendisin zayıflığı vardır. Bunu unutmayarak öyle tercih etmeni tavsiye ederim. Gelelim uçuyorken, yani boş zamanları iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü çok anlatacak sınıf var. Gelelim gözcü sınıfına. Gözcü sınıfı ilk sezondan beri son iki veya üç güncelleme sezona kadar diyeyim, çok net hatırlayamıyorum ama çok verimli, çok güçlü, iyi bir sınıftı. Neden dersen gösterdiği haritadaki alan gayet netti, yeterliydi. Hele buffladığınız zaman, boostladığınız zaman çok çok uzak mesafelere kadar görebilen çok başarılı bir sınıftı. Zaten rakibin ayak izlerini görmen, oradaki hareketlerini algılayabilmen, son hareketlerini görmen cabasıydı. Baya baya güçlü bir sınıftı. Ben fark ettiyseniz takım maçlarında son iki sezona kadar falan hep gözcü oynardım. Çünkü takım kaptanı gözcü oynaması gerekirdi. Rakibin nerede olacağını çok iyi aklını kullanırsa, rakiplerin nerede olabileceğini tahmin edip de oraya doğru gözcüsünü atarsa çok başarılı bir sınıf diyebilirim. Ama maalesef son iki güncelleme diyelim, öyle bir nerf geldi ki gösterdiği alan çok ciddi şekilde küçüldü ve maalesef gözcünün gösterdiği alan küçülmesi ve ayak izlerinin göstermesinin çok önemli olmaması sebebiyle çok nadir seçilen sınıflar haline geldi maalesef. Ama takım oyununda çok iş yapan, hele tek başına oynuyorsanız bile gideceğiniz yerdeki rakipleri hızlıca görüp ona göre hareket etmenizi sağlayan iyi bir sınıftı. Görünmeze gelecek olursak ben ona görünmez diyorum. Yani başkaları başka şeyler diyor ama ben ona görünmez diyorum. Şu botu alıp hemen devam edeceğim zaten. Nereye gidiyorsun yavrum benim? Şimdi görünmez sınıfı başlarda geldiği vakit herkes dedi ki lan bu görünmez sınıfı çok iyi oynanır falan.
Ama oynadıkça gördük ki canlar gerçekten çok pasiflenebilen, çok hızlı faillenebilen bir sınıf olduğunu gördük. Niye dersen ilk önce büyük bir dezavantajı görünmez, yaklaşık yüz küsür metre diyeyim. Ötendeyse biri sana işaret geliyor. Diyor ki sen burada görünmez var, ona göre hareket et. Seni uyarıyor. Ya bu uyarması görünmez için çok büyük bir nerf. Yani görünmez için büyük bir dezavantaj diyebilirim. Of, çok fazla bot var. Ya real çok ama karşıma daha çıkmadı. Oyun sonlarına doğru yüzde yüz eminim ki çok fazla real olacaktır ve heyecan artacaktır. Oyuna sonuna kadar bol bol sınıflardan bahsedelim. Onu bir bitirelim. Onun son, oyun sonu da güzel bir heyecanla devam edelim diyorum. Dediğim gibi görünmezin o işaret vermesi büyük bir nerf. Artı olarak görünmez göya görünmez ama biz onu saydam olarak görebiliyoruz. Bir saydam gibi bir şey. Su gibi düşünün. Adam su gibi karakteri oluyor ve saydam oluyor. yüzde yüz görünmez olmadığı için iyi gözü olan, telefonu veya oynadığı cihaz kaliteli olan, net bir şekilde gösterilen cihazlarda çok rahat görünmezi görebiliyorsunuz. Bunun kanıtı önceki videolarımızda sabit çok rahat görünebiliyor. Görünmez en beğenmediğim sınıflardan diyebiliriz. Ama sen tercih edersin veya etmezsin bilemeyeceğim ben ama çok fazla avantaj olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii benim söylediğim bu sınıflarla alakalı yorumların dışında senin de ayrı yorumların varsa yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutma. Senin görüşlerin benim için çok önemli. Ve psikoza geçecek olursak, psikoz tam manasıyla rushçılara özel yapılmış bir sınıf diyebilirim. Oha, burada dört kişi var, içimden geçecekler. Oy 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 oy. Yavaşım patlıyor. Of, anlatamadım görünmezi ya. Görünmez demişim. Rushçı, psikozu anlatacaktım. Bir saniye. Ah, kaçırdık onu. Bir tane daha biri gelebilir. Burada dörtlü sınıflar var. Baktık bu videoda yetiştiremezsek canlar sınıflar videosu iki yaparım artık. Hepsini açıklamaya çalışıyorum ama zaman yetmeyebilir. Çok fazla sıkıntı da çekiyoruz. Görüyorsunuz üstümüze geldiler. Yarıda kesmek zorunda kaldım. Bir saniye. Şimdi rakiple de hayvan gibi kapışırken de kolay olmuyor anlatmak. Çat! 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 Ne artık? Ne artık? İkincisine de döneceğim. Bir saniye. Hmm. Bir tanesi bana baskın. Rushçı olmaya geliyor herhalde. Ya bu konularda mesela çok çok iyi diyebilirim bu sınıfa. Hoppala. Tamamdır. Bu takımında olabilir bunlar ama gerçi direkt düştü bu ya. Garip. Bazen çünkü bot zannediyoruz ama bot olmuyor birçok kişi. Uzaktan beni şey yapıyor. Pat. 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 Hepsi tuttu. Tamamdır. İyi yedirdik ama sağlam yedirdik. Biraz da sniper'da kullanalım. Sniper'ımızda da temelli salmayalım kendimizi. Hmm, neredesiniz acaba beyler? Psikozdaydık değil mi? Psikoz tam manasıyla rushçı sınıfı dedik. Çünkü neden? Psikoz kapalı alanda da açık alanda da iş yapabilen bir sınıf. Ama rakip sizin tam manasıyla ne olduğunuzu görmediyse. Bu ne demek? Rakip size diyelim ki karşıda gördüğü yüzde yüz sensin o. Hala da görülebilir bir açıdasın. Görülebilir bir açıdaysan rakibin senin psikozlarını tahmin etmesi çok kolay olacaktır. Seni çok rahat görecektir. Burada tepede biri mi var? Çok rahat görecektir diye düşünüyorum. Ama rakip seni görmediyse, sen rush'a çıkarken rakip senin kim olduğunla alakalı hiçbir fikri yoksa psikozun çok işe yaradığını söyleyebilirim. Yani rakip seni görmeden, rakip seni fark etmeden açabileceğin güçlü bir sınıf diyebilirim. Yeri geldiği zaman çok etkili olurken yeri geldiği zaman çok çabuk faillenebiliyor. Rakip seni gördüyse ve psikozların ne olduğunu fark ettiyse maalesef pek iş yapmıyor. Ama rushlayacaksan, Rakibin bilinmezken psikozla gelirsen rakip senden çok ciddi korkacaktır. Hele dörtlü bir maçtayken çok fazla ayak işi alacağı ve onlara yanlışlıkla fokuslanacağı, sana fokuslanmayıp başka şeylerle uğraşacağında bayağı etkili olacaktır diyebilirim. Of, çok fena bu. Ve geçelim sağlıkçıya. Sağlıkçı biliyorsun ki son iki güncellemede diyeyim çok ciddi bir buff almıştı. Yani sağlığı çok hızlı yeniliyordu. Artı olarak ilk sağlık bastığın anda çok fazla sağlık avantajı elde ediyordu. Bir ara ben sağlıkçıydım hatta, fark ettiyseniz. Bir ara gerçekten çok güçlüydü. Şu anda gücünü kaybetmiş mi? Hayır, gücünü kaybetmiş değil ama çok fazla alternatif geldi canlar. Çok fazla yeni yeni sınıflar geldiği için artık eskisi kadar tercih edilen bir sınıf diyebilirim. Sağlıkçıyı biraz yeteneğiniz olması lazım. Tam rush'a çıkarken diyelim biraz sıkıştınız, anında sağlıkçı basabilmeniz, eli kuvvetinizin, yeteneğinizin ona göre hareketli olması lazım. Wolfman'i aldık. Şu dayın zamanını alırsak çok güzel olacak. O dayıyı da aldık. Yani sağlıkçının öyle bir sıkıntısı var. Yani o sağlıkçıyı çok iyi zamanda iyi bir şekilde kullanabilirseniz sağlıkçı çok büyük bir avantajdır ama maalesef o sağlıkçıya basmayı unutan tiplerdenseniz sağlıkçı çok iş yapmaz. Yani çok nokta atışı kullanmanız lazım. Yani Majestic, ben seni daha demin almıştım kardeşim. Bir daha mı geldin sen? Bir daha alırız o zaman. Yani doğru yerde sağlıkçıyı kullanabilirseniz canlar çok iş yapar. Ama o sağlıkçının orada olduğunu unutmamak, rush'a çıktıysanız bile o arada sağlıkçı basmanız gerektiğini unutmamanız gerekir. Hele dört versus bir kapıştınız, kapışıyorsunuz diyelim. Belli bir küçük alandasınız. O alana sıkıştınız ve oradan mücadelenizi devam edeceksiniz. O zaman sağlıkçı çok iş yapar o alan içerisinde. Ama dörtlü takımsanız yine iş yapar. Dörtlü bir mücadelede birbirinize yakın oynuyorsanız o sağlık bandına geldiği zaman çok çok iş yapıyor diyebilirim. Ve artı olarak sağlıkçının başka güzel özellikleri de takım maçı yapıyorsunuz diyelim. Takımınızdan biri düştü. Normalde sekiz saniyede kaldıracaksanız dört saniye indirgiyor. Normalde adrenalin of altı yedi saniyede basacaksanız diyelim onu yarıya indiriyor. Çok çok hızlı bir şekilde sağlığınızı kullandırabiliyor. Buna göre çok büyük avantajları var diyebilirim ama akıllıca kullanman gerekirse. Ve muhafıza hızlı bir şekilde geçiyorum. Muhafız yine aynı şekilde rushçılar için, birebir mücadelede kendine çok iyi güvenen, eğimleri iyi olan insanlar için çok etkili bir sınıf diyebilirim. Hele muhafız şu an aşırı kullanılıyor. Birçok iyi oyuncu şu an muhafızı tercih ediyor. Biraz tabii free kill almak istiyorsanız baya baya free kill aldırdığını söyleyebilirim. Çok iş yapıyor diyebilirim. Şu motorluyu alabildim mi? Hayır. Benim ama kullandığım bir sınıf değil, kendime yakıştırdığım bir sınıf maalesef değil. Ben hakkımla almayı severim. Biraz free killci olmayı sevmem. Ama kötü bir sınıf mı? Yani değil. Çok güçlü bir sınıf. Yani dediğim gibi tam tarzınıza uygun bir sınıf olabilir. Birebir mücadelede açık alanda çok iş yapar. Direkt rakibi kör edersiniz. Ama kapalı alanda çok etkili olmayabilir. Kapalı alanda tam rakibe tutturmanız, onu kör etmeniz zor olabilir. Genellikle kör ettiği için kullanılan bir sınıftır. Yani onun kalkanın kalkan olduğu için orası beni savunsun, o alanda hasar yemeyeyim diye değil de genellikle kör etmek için kullanılan etkili bir sınıf diyebilirim. Onun için de kalkan çok basit bir sınıf mı? Hayır, tutturmanız gereken, biraz onu ayarlaması gereken öyle kolay bir sınıf olduğunu kalkanı düşünüyorum. Berbat bir sprey attım. Yeni telefona geçtim canlar, spreyimi alıştırmam lazım. Elim çok kayıyor, telefon kocaman.
Yani biraz spreyimde zorlanıyorum, kusura bakmayın, yine yine söylüyorum yani daha bir hafta olmalı kullanmaya başlayalı, sıkıntı çekiyorum spreyde. Havacıya geçecek olursak havacıda son zamanlardan aşırı kullanılan buff alan çok güçlü bir sınıf. Bir ara buff aldı ve buff'ı ek olarak bufflanmadı belki ama nerflenmediği için de halen kullanılmaya devam ediyor. Neyi buff aldı derseniz önceden çok daha geç havacı geliyordu şimdi ama çok daha hızlı bir şekilde havacı geldiği için bayağı etkili oluyor. Bu arada şu an takım var karşımızda ve çok etkili bir mücadele olacağını düşünüyorum. Hepsi real oyuncular ve beni çok sıkıştıracaklar. Artı olarak tankları var diyebilirim. Havacı da dediğim gibi çok erken geliyor ve birebir rush'ta rakipleri baskında çok fazla iyi kullanılabiliyor. Hemen atıyorsunuz, rakibin üstüne gidiyorsunuz ve havacıysanız çok uzak mesafelere gidebiliyorsunuz. Oyunun başında bir alanı atlarken çok etkili bir şekilde normalde yetmiş dört kilometre hızla gidiyorsanız altmış iki kilometre ile çok tutarlı bir şekilde uçabiliyorsunuz. Hele havacıysanız çok fazla yüksekte kalıyorsunuz ve rakibi iyi tartıp nerede olacağını iyi benimseyip ona göre hareket etme olasılığınız çok fazla diyebilirim. Havacı çok güçlü bir sınıftır. Tuzak ustasına gelecek olursam aslında daha dört tane sınıf var. Nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Olmadı canlar. En önemli sınıflar kalıyor ve mücadele edeceğim. Fokusum çok fazla gitti. Bunlar rakipleri almak istiyorsak, tertemiz bir win almak istiyorsak. Of, tank bana çok fokuslandı. Sınıflar videomuza bir sonraki videoda, sınıflar videosu olmasın bir sonraki video ama bir sonraki videoda da anlatmaya devam edelim. Zaman yok. Ben ama tanka sıkmaya, garanti işimi almaya devam edeceğim. Tankı bir patlatayım, kafam rahat olsun. Daha demin bir kişi aldım. üç versus bir alacağım. Biri rush'a gelmiş. Çok büyük hata yaptın güzelim. Elinde de zaten Tempest varmış. Şok edici cihaz vardı. Beni almaya çalışıyordu. Unutmayın, bir sonraki videoda yorumları yazarsanız çok sevinirim. Abi anlatmadığın tuzak ustası kaldı. Ninja, sis bombacısı kaldı. Bir de sınıflarla ilgili bir şey anlattın abi ama şunu eksik anlattın dersen kesinlikle bir sonraki videoda bütün eksiklerimizi tamamlayalım derim ben de canlar. iki versus bir mücadelede şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. Sol taraftan gelecek, beni sıkıştıracaktır rakip. Acaba ne olacak derken elinde yok edici var. Bunu da alıyoruz. Tek kaldı. dört versus bir mücadelemizde sadece tek bir kişi kaldı. Alabilecek mi? Oy, drop shot attı. Ben de bir drop shot atayım. Of, çok fazla canım gitti ama alacak mıyım? Of, çok iyiydi Ali Kalit ya. Tebrik ederim. İyi bir takımdınız ve tertemiz bir mücadelede son buluyoruz. Arkadaşlar bir heyecan dolu sınıflarla alakalı tüm bildiklerimi sana yansıtmaya çalıştırdım. Ama bazı sınıfları da eksik kalıp bir sonraki videoya ertelediğimiz, senin de yorumlarda bunu bana hatırlatman gerektiğin güzel bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki daha nice kaliteli güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Şahlanmak isteyen kanalımın şahlanan değerli üyesi ben Berşah.